Merhaba arkadaşlar. Form etiketlerinin 3. dersi ve son dersi olan bu derse hoş geldiniz. Bu derste textarea etiketini göreceğiz. Hatırlarsanız birinci derste input etiketinin text olarak girildiğinde biz neyi görmüştük? Yenileyelim. Tek satırlı bir şekilde yazabiliyorduk. Mesela yazdığınız zaman yan tarafa doğru gider. Alt satıra enter'a bastığınız halde inemezsiniz. Boyutunu ne kadar büyütürseniz büyütün. Mesela buna boyut verelim. Mesela stil olarak şuradan bir yükseklik verelim. Şu an tamamen test yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yenilediğimde de tek aşağı inemiyorum. Tek satır olarak yazabiliyorum. İşte bunu çok satırlı şekilde yazmak isterseniz bu sefer imdadımıza input değil de textarea etiketi devreye giriyor arkadaşlar. Yetişiyor diyelim. Şunu sileyim, kafa karıştırmasın. Geliyorum, textarea dediğim zaman input etiketinin aksine bu etiket diğer türlüdür. Şu şekilde şöyle yazıyı aşağı doğru indireceğim. İki etiket gördüğünüz gibi açma ve kapanma etiketi vardır. Diğer input'ta da tabii bunu yapabilirsiniz isterseniz bu şekilde, isterseniz kapatabilirsiniz. Hata verir mi vermez mi emin değilim ama gördüğünüz gibi hatayı alıyormuşuz. Kapatamazsınız. Tek şekilde kapatabiliyoruz. Ama bunda kesinlikle bu şekilde textarea açacağız ve textarea'yı kapatacağız. Çünkü yazdığımız değerler normalde burada value'da tutulurken attribute'unda bunda bu arada tutulur. Ama biz bunu kullanırken jQuery gibi ya da form ile bir yere gönderirken veriyi value olarak okuduğumuzda tekrardan şuradaki değer gelecektir bize. Yani burada bir etiket yok, attribute yok, value attribute yok. Buradaki değer bize value değerini döndürüyor. İsim verelim buna. Diyelim ki açıklama. ID'si de açıklama olsun. Cols ve rows diye iki tane attribute var. Bunlar sütun, cols, 30 sütun, 10, 10 satır demek arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Yenilediğimizde bakın burada çıktı. Şunun altına bir tane hr koyarsam ikisi arasındaki farkı direkt şöyle hop göreceğiz. Gördüğünüz gibi tabi ben oraya sanırım bir bakalım. Bakın ben oraya enter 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 koyduğum için bu sayfa yenilediğinde bakın şuradan yukarıya doğru gitmem lazım. Orayı bir boşluklu olarak başlattı.
Bunları silersem yenile. Bu sefer bakın yukarıdan başlatıyor. Biraz daha şey yapalım. Şurada bir boşluk daha var. Bunu da aldığım zaman yenildiğimde bakın en baştan başladı. Demek ki ben burayı içine yazdığım her şeyi buraya direkt göstereceğim. Mesela burada başlayalım. Denediğimde direkt burada gözüküyor. Tamam. Hatta bununla ilgili ilk haftanın ödevi olan hani böyle bir şey vardı. HTML kodunu nasıl sayfada gösteririz derken textarea içerisinde yazan arkadaşlarımız vardı. Ama gerçek cevap bu değildi tabi. Ama o bir alternatifti. Güzel bir alternatifti. Tebrik ediyorum bunu yapan arkadaşları. <clears throat> Araştırmalarının sonucunu almışlar. <coughs> Textarea. Yenileyelim. Yazalım mesela. Tek çoklu satır yapmaya çalışalım mesela. Alınacaklar mesela laptop yazamadım. Laptop mesela masa üstü bilgisayar diyelim. Netbook mesela, notebook mesela gibi. Gördüğünüz gibi çoklu satır olarak kullanabiliyorum. Bunu buradan küçültüp büyütebilirim. Böyle. Ama gördüğünüz gibi minimum değerini biz verdiğimiz için en çok o kadar, en az o kadar küçülebiliyor. En fazla bu kadar büyüyebiliyor. Bunun yanlış hatırlamıyorsam resize diye bir özelliği vardı. Resize edilmesini engelliyordu bu. On resize mıydı? Değilmiş. Resizable. Bunu CSS'ten yapıyorduk o zaman. Buradan değil. <laughs> Yine bakalım. Gelin beraber araştıralım şurada. Diyoruz ki textarea HTML. Resize zaten direkt orada çıktı. Burada attribute'larına bakacağız. Bakacağız. Return required was wrap. Evet, burada yok, bunu şeyden yapıyoruz. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar çoklu satır olarak kullanabiliriz. Bir şey daha vardı. Bir önceki ödevde, bir önceki derslerde göstermediğim. Burada attribute'lardan bahsedeceğiz. Mesela Facebook'a girelim. Bakın burada bir şey yazıyor. Burada mesela herhangi şuradaki gibi etiket yok. İçine girdiğim zaman hop da gidiyor. Hemen de bir şeyler yazar yazmaz içindeki yazdığı adın yazan, buradaki soyadın yazan gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bunları nasıl yapıyoruz? Bunlar da placeholder diye kullandığımız bir attribute var. Buna diyorum ki mesela tek satırlı. Geliyorum buraya. Yenilediğimiz zaman bakın gördünüz mü? Tek satırlı. Yazdığım zaman direkt gitti. Geliyorum buna da yapalım. Var mı bunda da? Placeholder çok satırlı. Gördüğünüz gibi yazmaya başlar başlamaz bu bize Direkt siliniyor. Bu şekilde bir şey yazalım. Bakın gördüğünüz gibi boyutu geçtikten sonra, 10 satırı geçtikten sonra, yani bizi 10 satır verdiğimiz için tabi burada bir tane scroll bar çıkıyor. Aşağı doğru inmesini sağlıyor. Evet arkadaşlar, bu derslik de bu kadar. 6 dakika olmuş zaten, bu da textarea için çok fazla bir süre. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.